Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Gülcan. Evet, ilk tanıtım videomla sizlerin karşınızdayım. İki yeni gelişmemiz var. Birisi videolarımız 10 dakikanın altında olmayacak. 20 dakikanın da üstünde olmayacak. Böyle bir gelişmemiz var. Ve diğer ikinci gelişmemiz ise ilk videomda Euro Truck Simulator'den ve Euro Truck Simulator 2'den bahsetmemiştim. Ama bir teknik aksaklıklar sonucu PES 2010 ve Football Manager 2013'ü çekmeyeceğim. Euro Truck Simulator 2 ve Euro Truck Simulator'ı çekeceğim. İşte çekeceğim de bu videomuz 6 dakika 7 dakikalık olacak. Çünkü GTA Türk City'nin artı ve eksi yönlerini göstereceğim size. Açalım oyunu. Başta bazı konuşmalar geçiyor. Burayı zaman harcamamak için geçeceğim.
I poked my head out of the gutter for one freaking second.
Bura küfürlü olduğu için koymayacağım, göstermeyeceğim arkadaşlar.
They show up in my face. Go get some sleep. I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Mesela şimdi ilk artı yönünü göstereceğim. Eğer yürürken sağ klik yaparsanız anında motor çıkıyor. Tabi bu yamasıyla birlikte shift'e basılı tutarsanız da motor çıkıyor karşınıza. Bu arada giderken motorda caps lock'a bastığımızda uçuyoruz. Sonra attık motoru. Ölümsüzüz. Düştüm oradan, ölmedik. Aynı zamanda bir şey göstereceğim size. Allah'ını seviyorsan polis, lütfen git. Seni öldürmek istemiyorum. İyi oldu gelmesi.
Waste him, we're always right.
Ama hapise girdik ilk bölümden.
Is an innocent man.
Tabii eksi yönleri göstereceğim dedim, rezil oldum.
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather.
Bir araca ihtiyacım var. İşte bu araç işimizi görür.
Meteorologist.
Polisin karşısına çalayım. Arkadaşlar öldü, lanet olsun sana. Arabayı süren lanet adam. Gidelim. İşte polis. Arkadaşlar bakın kilitli. Adam açamıyor. İmkansız da. Ve bindiğimiz araç çarpınca hiçbir hasara uğramıyor. Ama motorla bir cipe çarptığımızda cip 2 metre uzuyor ama bize hiç bir şey olmuyor arabamıza. Bu arada bindiğim araç, bir de binmediğim araç lazım bana. Buna binmeyeceğim. Şu adamı döveyim. Ya da neyse gitti. Şimdi arkadaşlar silah hilesini yazdım. 10 tane bomba var. Şimdi 10 bombayı bilmediğim arabaya atıyorum. Ve 2 tane attığımda hemen patlıyor. Ama bindiğim arabaya 8 kere attığımda bindiğim araba patlamıyor. Şimdi yazdım hilemi, gideceğim. Sonra ne var mesela? Orada her motorla da uçamıyoruz kolay kolay. Arabayla uçmak da zor oluyor. Göstereyim bir tane arkadaşlar. Şimdi motorla gayet iyi uçuyoruz Caps Lock'a bastığımızda. Ama arabayla aynı şey değil işte. Şimdi Caps Lock'a basılı tutuyorum, uçmuyor. Neden mi? Bir yere çarpmadığımız için. Orada direğe çarptık ve çok güzel uçtu. Bunu da X yönlere koyabiliriz.
Artı yönlerden artı yönü de var, eksi yönü de var. Mesela araba ters yattı ve içindesin, inmek istediğin zaman Enter'e bastın. İniyorsun ve araba direkt anında eski haline alıyor, yani ters geri dönüyor. Ama bagajını açılmasını istemediğiniz araba bile isteseniz bagajını kilitleyin. Hiçbir işe yaramıyor. Yine de bagaj açılıyor. Bir kere süper bir arabam vardı. Oynarken arabam mahvoldu işte, bakın. Ateşin azıcık bir etkisi var nitronun. Bu arada uçarak da kolay kolay para kazanabiliyoruz. Bir kere ben şu pembe yer gözüküyor. Pembe kare. Buradan gitmiştim, bu arabayı çaldığım yer. Yere kadar uçmuştum ve yaklaşık 2000 lira vermişlerdi bana. Bunu da artı yöne koyarsak iyi olur. Ve arkadaşlar son olarak ölümsüz olmamız çok iyi ama aslında ölümsüzlükle alakası yok. Kapıyı açamıyorlar demiştim. O işte bize bazı görevlerde sıkıntı açıyor. Yani bu kadar eksi ve artı yönleri oyunun. Evet, ikinci videomuza görüşmek üzere arkadaşlar.